Özaydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bugünkü arkadaşımız Nur Çoban. Nur'la bugün ikinci günümüz ve üçüncü dersimizi yapacağız.
Evet hocam.
Dün ilk defa gelmişti. Şöyle bir motor tanıtımı yaptık. Bir pedalları öğrendik. Nasıl kaldırıyoruz stop ettirmeden. Kalkış, duruş, kalkış yaptık bol bol. Güzergahımızda bir kere bir gördü. Yani bir eğitim videosu olacak bu.
Evet hocam.
Genelde ben anlatacağım. İlk başlarda bir video çekelim dedik. Daha sonra 10-12. derslerimizde biraz daha pratiği geliştiğinde bir daha video çekeceğiz. Değil mi Nur?
Evet hocam. Bu hallerimizi bir görelim.
Evet Nur. He?
Bu hallerimizi bir görelim hocam.
Aynen, aynen. Bir daha bir o hallerimizi bir daha görelim. Sınav günü buraya geldik. Kimliğimizi komisyon başkanımıza verdik.
Evet.
Şöyle yaklaştırdılar. Tabletle bir fotoğrafını çekiyorlar. Tamam mı? Yaklaştırıp da. Ondan sonra başla kızım diyorlar.
Evet hocam.
Gidiyoruz, motor kaputumuzu açabiliriz. Buyur.
Evet.
Motor kaputunu açarak motor tanıtımıyla başlıyoruz. Burada bir mandalımız vardı. Onu şöyle bu kolu çekiyoruz buradan. Taktık.
Tamam.
Sayalım neler vardı Nur.
Motor suyu, cam silecek suyu, motor, motor yağ kapağı, motor yağ ölçüm çubuğumuz, radyatör kapağımız, hava filtremiz, fren hidrolik yağımız, akümüz, sigorta kutumuz.
Evet. Evet. Çok güzel. Bırak.
Kapatıyoruz.
Tamam, şimdi şu lastiklere bakıyoruz Nur.
Lastiklere hemen bakayım hocam.
Lastikleri şöyle ayağımızla. Diğer lastiğe de bakalım. Şimdi bagaj kısmını açıyoruz.
Bagajımızı açtık hocam.
Şuradan ara bölmeye kaldıralım. Evet, ne vardı burada? Şöyle say bakalım.
Yedek lastik, çeki demiri, bijon anahtarı, kiriko, krikonun demiri, krikonun kolu.
Yedek lastik. Evet. Bijon anahtarı. Evet. Kiriko. Kiriko'nun kolu. Tamam, güzel. Şurada ilk yardım çantası.
Burada ilk yardım çantamız, burada üçgen reflektörümüz var hocam.
Bu da yangın söndürme diyoruz.
Yangın söndürme tüpümüz, bir şey olursa bulunsun hocam.
Bagajımızı kapattık. Diğer lastiklerimizi kontrol ediyoruz Nur. Sonra direksiyonu geçiyoruz. Aracı geçebiliriz.
Bunlar da tamam.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Yine bir videoda birlikteyiz.
Merhaba arkadaşlar, ben Nur. Bugün hocamla ders eğitimimizi sizlerle paylaşacağız.
Güzel bir eğitim olacağını umut ediyoruz.
Evet.
Arkadaşımızın daha ikinci günü arkadaşlar.
Evet hocam.
Üçüncü dersimizi yapacağız. Dün dediğimiz gibi bir şöyle bir aracımızı pedalları falan sıfırız değil mi Nur?
Evet.
Daha önce kameraya da dikkat edelim.
Sıfır yok hocam.
Ayak kamerasını.
Hiç kullanmadım hocam.
Sıfırız. İlk defa kullanacağız. Ben yardımcı olacağım. Ben anlatacağım. Nur'un performansını, seviyesini hep birlikte izleyeceğiz arkadaşlar.
Hocam burada görünmüyor şey ama.
<clears throat> Yok tamam, o ekran koruyucu gibi.
Tamam. Tamam hocam.
Şimdi Nur, bindik aracımıza, dış tanıtımı yaptık değil mi kızım?
İndik hocam. Evet hocam.
Sınavımız böyle başlıyor.
Hı hı.
Önce bir emniyet kemerimizi takıyoruz. Ön hazırlıklarımızı yapıyoruz. Emniyet kemerimizi takalım.
Tamam.
Güzel. Koltuğumuz tamam mı? Pedalı şöyle bir debriyajı bir bas bırak bakayım.
Koltuğumu
İyi mi?
iyi hocam, ayarladık.
Güzel. Aynamız tamam mı?
Aynalarımız da tamam.
Tamamdır. Güzel. O zaman artık araç tanıtımıyla devam ediyoruz. Tamam mı kızım?
Hı hı.
Şöyle sana diyorlar ki yarım kontak yap. Yarım kontak yapmışsın zaten.
Evet, açık şu an.
Işıklar yanıyor değil mi?
Işıklar yanıyor.
Şöyle bak, onlar ne? Sarı olan motor arıza ışığı.
Hı hı.
Altındaki akü, yanındaki yağ göstergesi.
Yağ göstergesi.
Motor devir saati. Dün bir kere göstermiştim.
Hı hı.
Bu ikinci gösterişim olduğu için ben anlatıyorum yine.
Evet. Evet.
Ortadaki yol bilgisayarı.
Yol bilgisayarımız.
Şu ekrandaki. İçinde işte yakıt, hararet ve çeşitli bilgilerin gösterdiği yol bilgisayar ekranı deriz.
Hı hı. Evet.
Sağdaki de motor devir saatimiz. Şu 20, 40, 60.
Hı hı.
İçindeki de kırmızı olan el freni göstergemiz.
El freni göstergesi.
Soldaki kolumuz sinyal ve far kolu.
<clears throat> Evet hocam.
Sinyal ve far kolu. Sağ yukarı, sol aşağı sinyal değil mi?
Ortası da duruyor boş.
Boş. Silecek kolumuz 3 kademelidir.
Evet.
Vitesimiz 6 ileri 1 geri. Vitesimiz toplam 7 vites.
Evet hocam.
El frenimiz. Soldan sağa debriyaj, fren, gaz diyoruz. Bunları saydıktan sonra hazır mıyız diyorlar.
Debriyaj, fren, gaz.
Çıkış için hazırlık yapıyoruz.
Hı hı.
Önce aracımızın motor sesini duyacağız, çalıştıracağız. Yani çalıştırmadan önce de debriyajı ve freni basıyoruz.
Freni de basılı tutuyoruz.
Burası eğimli çünkü.
Evet.
Debriyajı da bas, freni de bas. Daha çalıştırma.
Evet.
Önce boşalalım vitesimizi.
Basma.
Boştayken çalıştıralım.
Şu an boşta.
Şimdi çalıştırabiliriz. Şimdi motor sesi duyduk mu?
Evet, duyduk hocam.
Neydi? Sev.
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 Sinyal.
Güzel.
El freni. Vites.
Güzel. Onların gereğini yapalım.
Tamam. El frenimi indiriyorum.
Hı hı.
Şöyle biraz yukarı yaparsam daha rahat indiriyorum.
Tamam.
Vitesim şu an boşta.
Bir alıyoruz.
Kendime doğru çekip biri alıyorum.
Bir de ne yapıyoruz?
Freni bırak, sinyalimi veriyorum.
Sinyalimizi tabii önce sev yapmamız lazım.
Evet.
Sevin sesini yapalım. Yani sinyalimizi yakalım. O kırmızı hata çünkü.
Hı hı.
Şimdi yolu kontrol ediyoruz.
Evet.
Yol boşaldığında çıkıyoruz.
Yol şu an boş.
Bıraktık freni.
Freni bıraktım.
Boş. Debriyajı bırakıyoruz yavaşça. Sola doğru alıyoruz.
Debriyajı yavaş yavaş bırakıyorum.
Çok güzel. Devam ediyoruz. Yol boşaldı.
Hemen direksiyonumu düzeltiyorum.
Şeridimize girdik. Hızlanıyoruz şimdi Nur. Bak bir tane araç var. Sol sinyali yakıyoruz kızım. Şeridimizi kapatmış bir araç. Şeritte durmuş değil mi?
Evet hocam.
Hızlanıyoruz. Alıyoruz 2'ye. Basıyoruz debriyajı full. 2.
Güzel. Aldık 2'yi. Tekrar sağ sinyalimizi yakıp sağ şeridimizi geçiyoruz.
Kendi şeridimize geçiyoruz.
Aynen güzel. Yolu kontrol ettik. Çünkü o motor yüzünden sola geçmek zorunda kaldık. Devam ediyoruz.
Evet hocam.
Şimdi bak Nur, burada bir daha kızım bir kamyon var.
Hı hı.
Biraz şeridimizin yarısını kapatmış. Baktık arkaya gelen yok uzakta. Tekrar sol sinyalimizi yakıyoruz.
Evet uzakta.
Sol şeride geçiyoruz. Hızlan biraz. Tam bu geçişlerde şerit değiştirmelerde biraz gaza basmamız lazım. Hızlanmamız lazım yani.
Hı hı.
Şeridimiz normale döndü. Tekrar sağ sinyalimizi yaktık. Sağa geçtik. Güzel. Kapattık sinyalimizi. Devam ediyoruz. Hatta 3'e de alabiliriz. Bak bağırıyor aracımız. 2 de hala. Heh. Önce boşa, değil mi? Sonra karşıya 3'e.
Evet.
Güzel. Yavaşça bıraktık debriyajımızı. Devam ediyoruz ışıklara kadar. <clears throat> Bu şekilde devam. Şimdi Nur, buradan itibaren nereye gideceğiz kızım? Sağa döneceğimiz için sağ sinyalimizi yakıyoruz.
Evet.
Debriyajı full bastık. Frenle yavaşlıyoruz iyice. İyice yavaşlıyoruz. Hatta bu arada 2'ye alabiliriz. Belki yeşil yanabilir her an.
Hı hı. Boşalıp.
Önce 2'ye aldık.
Evet.
Bırak freni. Debriyajı bırak yavaş. Yavaş bırak. Heh. Tamam. Yavaş yavaş yürüyoruz. Tamam. Bak yeşile denk getirdik.
Evet getirdik.
2 ile döneceğiz.
Şanslıyım hocam ben.
Aynen. Devam et. Aynı şekilde akıcı bir şekilde. Dardan dönüyoruz değil mi? Hemen kırıyoruz dardan.
Evet.
Kır iyice. Kır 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 kır. Geç kaldın bak. O tarafı çıkardın aracı. Bunlar dikkat edeceğiz, tamam mı?
Tamam hocam.
Bak geç kaldın kırmakta.
Hı hı.
Böyle genişten çıktın yani.
Tamam.
Onlar hata. Dardan köşeye hemen kırman lazımdı. Devam ediyoruz bu şekilde. <clears throat> At 3'e bas debriyajı full. 3'e al. Tamam güzel. Biraz sağdan değil mi? Şeridimizde çıkmayalım. Sağ yani viraj var burada. İki çizginin arasında tutalım aracımızı. Biraz hızlanabiliriz Nur. Bas biraz gaza. <clears throat> Tamam böyle devam. Bak burada da bir kavşak var. Ayağını gazdan çek ilk etapta. Bak bazen böyle kontrolsüz araçlar çıkabiliyor.
Hı hı.
Şimdi park alanına gidiyoruz. Devam et bu şekilde. Sür. Hafiften gaz ver. Evet. Biraz daha yürüyoruz. Şimdi nereye gideceğiz?
Park alanımıza gideceğiz.
Aydın Puluk yazan yerden sağa döneceğimiz için sağ sinyalimizi yakıyoruz. Basıyoruz debriyajı full. Alıyoruz ikiye köşeye gelmeden. Şöyle biraz da fren dokunuyoruz. Hızımızı azaltıyoruz. Debriyaj frenle. İyice yavaşladık. Sağa doğru kırıyoruz. Sakince. Şu aracın arkasında durmayalım. Biz doğru gidelim.
Tamamdır.
Bırak debriyajı, gaza geç. Bir kere yapacağız biz, tamam mı?
Hı hı.
En başa gidelim.
Tamam.
Evet. Sağ sinyalimizi yaktık. 370'in arkasına debriyajla gidiyoruz. Yavaş yavaş pozisyonumuzu alacağız. Debriyajı hiç bırakmıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Evet, tekrar bir alalım kızım. Bak durduk çünkü. Bir daha basacağız debriyajı. Buralarda artık Yöntem şu. Kısa mesafeli dur kalklar yapıyoruz ya.
Hı hı. Evet.
Debriyajı sert hızlı bırakmayacağız. Çok minik bırakacağız, tekrar basacağız.
Tamam.
Minik bırakacağız, tekrar basacağız dur kalklarda. Yani şey yapmaya gerek yok.
Tamam hocam.
Çok sert bırakırsak araç kontrolden çıkar.
Evet.
Yakın mesafeli duruşlar yapacağımız için minik oynamalarla aynen boşalıp bekleyebiliriz sıramızı.
Minik oynamalar yapacağız. <clears throat>
Evet Nur, sıra bize geldi kızım. Ne yapıyoruz?
Evet. Sağ sinyalimizi yakıyoruz hocam.
Parlar. Yakalım güzel.
Boşta debriyajıma full basıp biri alıyorum.
Sinyali yakmadık ama. Yakalım sinyalimizi.
Yaktım hocam.
Devam ediyoruz yani. Tık desin yani bir, tamam mı?
Tamam.
Bir atsın yani şöyle. Şimdi ne yapıyoruz?
Dümdüz ilerliyorum. Kelebek camıma odaklanacağım burada.
Evet, biraz sağa doğru kır şöyle. Sola gitme.
Tamam.
Debriyajı full bastık. Bunu kelebek camına denk getiriyorsun değil mi?
Basıyorum hocam. Evet.
Eğilmeden. Geldi mi? Kelebek camımıza.
Şu an geldi hocam.
Tam sağ kırıyoruz full.
Full sağ kırıyorum direksiyonumu.
Evet. Ne yapıyoruz? Vitesimizi geri alıyoruz.
Debriyajımla vitesimi şöyle boşa aldım.
Tabii önce debriyajı bırakmadan öne gitmeyeceğiz sonuçta.
Şimdi de geri aldım.
Evet, şimdi nereye bakıyoruz?
Şimdi sol dikiz aynama bakıyorum. Bir araç geliyor hocam.
Tamam, yavaş yavaş hareketimizi gösteriyoruz.
Debriyajı da minik minik bırakacağım.
İkinci dubayı görene kadar geliyoruz.
Hı hı.
Gördük. Biraz daha, değil mi?
Gördük hocam.
Bir tık daha.
Biraz daha.
Tamam, güzel. Düzeltiyoruz şimdi.
Tamam hocam.
Ne yapıyoruz? 1,5 tur.
1,5 tur.
Çünkü kaldırımı yaklaşacağız.
Evet, tamam hocam. Direksiyonum.
Geliyoruz yavaş yavaş.
Yavaş yavaş geleceğim.
Şuraya bakıyoruz Nur.
Evet.
Yavaş geliyoruz. Köşeye denk getirdik mi duruyoruz değil mi? Geldi mi oraya araya şu aynanın arkasına?
Hayır hocam, bir tık daha gelmem lazım. Tamam hocam.
Tamam, geldik. Sola kırıyoruz şimdi. Full. Full sola kırıyoruz.
Evet hocam.
Evet.
Şimdi minik minik artık geleceğim.
Minik geliyoruz. Üst aynadan bakıyoruz.
Üst aynadan bakacağım.
Paralel yapana kadar.
Yine burada da yavaş yavaş gelmem lazım.
Güzel. Gayet yavaş. Kurtarıyor değil mi? Değmiyor kaldırıma.
Evet. İyi ayarladığımız için camlarımızdan.
Tamam. Bitti. Parkımız bitti.
Parkımız bitti.
Tam paralel yaptık.
Evet.
Debriyajı bastık full.
Evet.
Tamam. Düzeltiyorlar bazen. Bir buçuk tur yap. Bir daha çevir.
Yine düzeltelim.
Tamam. Şimdi sol sinyalini yakıyorsun. Birinci vitesi alıyoruz.
Sinyal önemli hocam.
Aynen.
Önce boşa aldım.
Tekrar hareket etmeden önce sola kırıyoruz. Full. Hadi bakalım. Çıkıyoruz yavaş yavaş. Evet. Güzel. Yavaş yavaş salıyoruz.
Buradan.
Duba köşeye geldim. Debriyajı çok salmıyoruz. Basıyoruz bir daha debriyaja. Toparlıyoruz bir yandan.
Evet.
Bir buçuk tur yaptık. Biraz düz çık. Hemen kırma. Hemen kırarsan buraya çarparız. Yavaş yavaş çık. Şimdi kır sağa. Kurtardı değil mi?
Evet hocam.
Toparladık. Bastık debriyajı bir daha full.
Evet.
Şunun arkasında debriyaj frenle duruyoruz. Önce duralım, yaklaş. Biraz daha yaklaş.
Tamam. Burada durduk.
Evet hocam.
Aldık boşa. Bekliyoruz. Evet Nur. L park sırası geldi kızım. Ne yapıyoruz?
Evet hocam. Şimdi vitesim boştaydı.
Bir alıyoruz.
Biri alıyorum.
Bir de parka girerken ne yapıyoruz? Sağ sinyal. Yürü bakalım. Yürü yavaş yavaş.
Sağ sinyalimi veriyorum.
Tamam, ortalıyoruz değil mi?
Evet.
Bas debriyajı full yavaş. Buraya ne yapıyorduk? Şu dubayı, ikinci dubayı kaybediyoruz.
Kelebek camında kaybetmem lazım.
Hayır. Yavaş yavaş git.
Çok da kaybedersem olmayacağını anladım.
Tamam, yavaş.
Tamam hocam.
Kayboldu mu?
Evet, kayboldu.
Tamam, ne yapıyoruz şimdi? Tam sağ kırıyoruz yine.
Tam sağ kırıyorum.
Vitesimizi geri alıyoruz. Önce boşa.
Vitesimi de önce boşa aldım. Şimdi de geri aldım.
Tamam. Aynayı görüyorsun değil mi?
Aynayı görüyorum hocam. Şimdi yavaş yavaş geleceğim.
Yavaş yavaş sal debriyajı. Kurtardığından eminiz değil mi? Bak kurtarıyor. Gayet güzel.
Hı hı.
Sola bakıyoruz. Debriyajı salmıyoruz fazla. Sade debriyajda geliyoruz. Gaza da gerek yok.
Evet.
Paralel yapana kadar geliyoruz soldaki çizgiyi. Aracımızın sol kenarıyla değil mi? Tam dikleyene kadar geliyoruz.
Evet. Üstteki aynamız da görünüyor hocam.
Aynen. Biraz daha geliyoruz. Tamamdır. Bu yeterli. Düzeltiyoruz şimdi 1,5 tur. Tamam, bir buçuk tur. Bir buçuk tur. Fazla değil. Heh.
Tamam hocam.
Freni bıraktık.
Bıraktım.
Debriyajı salıyoruz. İçeri alıyoruz aracımızı. Sal içeri. Geliyoruz böyle. Gel gel iyice gel. Bas debriyajı bir daha full. Burada durduk. Tamam mı?
Tamam.
Alıyoruz bire. Parkımız bitti diyoruz.
Parkımız bitti.
Çıkarken de neye dikkat ediyoruz? Sağ sinyalimizi yakmayalım.
Sağ sinyalimi veriyorum. Vitesim gerideydi.
Önce düz çıkıyoruz. Yani yürü yavaş yavaş.
Aldım onu da biri.
Aynamız dubaya gelir gelmez hizalanıp kırıyoruz hemen.
Tamam.
Hemen kır ki karşıya çarpmayalım.
Kırıyorum artık. Evet.
Hem yavaş çıkalım. Basalım debriyajı bir daha full. Burada duralım.
Debriyajı bırakmıyoruz.
Burada duruyoruz yine.
Tamam.
Durduk.
Durduk hocam.
Paralel parkta da burada da durup çıktıktan sonra bizi alıyorsun.
Hı hı.
Sol sinyalle devam ediyorsun. Güzel. Bıraktım freni, devam et. Güzel. Şimdi soldan devam ediyoruz. Sınavda böyle birer kere yapıyoruz. Tamam mı?
Hı hı.
Devam et. Şimdi geri manevra alanına gideceğiz. Hızlan biraz. Soldan kırmızı çizgiyi geçme. Şu aradan. Heh. Hani eğimli yoldan çıkınca nasıl bu aradan gidiyoruz?
Evet.
Kırmızı çizginin içine gir. Şimdi geri manevra alanımıza geldik. Hadi bakalım. Devam et yavaş yavaş.
<clears throat>
Ne yapıyoruz burada duracağımız için? Sağ, devam.
Duracağım için devam edeyim.
Orada duracağız. Devam et. Sağ sinyalini yakıyorsun. Heh. Şurada sarı çizgide hem ortalıyorsun iyice.
Hı hı.
Önce debriyajı bas full. Burada dur. Sola kırma. Ortala. Heh.
Tamamdır.
Biraz daha yürü bak. Daha duba uzakta kaldı.
Hı hı.
Tamam. Burada duruyorsun.
Evet.
Vitesimizi geri alıyoruz.
Önce boşa aldım.
Hı.
Sonra geriye aldım.
Tamam, sinyali kapatıp geri geri gelebiliriz.
Tamamdır. Debriyajımla yine bu şekilde dümdüz geliyor.
Dümdüz geliyoruz. Sinyalimizi kapattık. Aynalara bakarak. Şimdi al bire. Aynalara bakarak geleceksin değil mi? Yani sol sinyalini yakıyorsun, devam ediyorsun.
Evet hocam.
Sol. Devam. Düz gidiyoruz şu aradan.
Devam et.
Durayım hocam burada.
Hayır canım. Duman etrafından döneceğiz. Devam et. Sür. Ver gazı. Gaz ver biraz. Buradan U dönüş yapıyoruz. Yavaş ayağını gazdan çek. Dönerken gaza basmıyoruz. Kesinlikle. Değil mi?
Evet.
Toparladık. Hızlanıp 2'ye alıyoruz. Bak, bağırıyor aracımız. Göstergelere bakmaya bile gerek yok. Hissedeceksin arabanın sesinden, tamam mı? Bağırmaya başladı mı vitesimizi değiştiriyoruz. Bir sonraki vites atıyoruz. Evet Nur, şimdi sırada ne var? Ani fren. Devam. Hızlanıyorsun. Şöyle 30'da biraz hızını arttır. 30-35'te gidiyoruz. Biraz daha hızlan. Bas gaza. Bas bas bas. İyice hızlan. Ta ileride ben komut verince debriyajla freni aynı anda basıyoruz. Tamam mı? Ani. Evet. Bas şimdi ikisini. Al bire. Sol sinyali yakıyoruz. Yavaş yavaş yürüyoruz. Dikkat et. Şöyle aracın arkasına doğru. Evet. Yavaş. Debriyajı full bastık. Sağ sinyalimizi yaktık. Değil mi?
Evet.
Yavaşça arkasında duruyoruz. Ama onun çıkmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Yine yavaş yavaş devam. Yola bakarak. Bir daha bas debriyajı. Kontrol et.
Bir araç geliyor hocam.
Aynen.
Yakında.
Tekrar gaza geç. Sağ yan gazda. Debriyajı böyle minik bekleyelim.
Bir araç daha geliyor hocam.
Acele. O buraya dönecek.
Bekleyelim.
Devam et. Sürücü adayı buraya dönecek.
Tamam.
Sağa doğru kır. Tamam. Şeridine gir. Hızlan. Hızlanıyoruz. Atıyoruz 2'ye. Tamam. Güzel. Bıraktık. Tekrar hızlanıp burada debriyajda ayağını çekmene gerek yok. Bir daha hızlanıp 3 alacaksın çünkü. Hızlan. Bas gazı.
Tamam.
40'a gel. 40.
Evet.
Şimdi at 3'e. Güzel. Heh. Yavaşça bırak debriyajını. Artık sol ayağını debriyaj pedalının üzerinde tutmuyorsun. Tamam mı?
Gazıma basıyorum.
40'ın altına düşmüyorsun artık. Biz çevre bulvarına çıktık mı? Onun için zaten 40'a ulaştırdık. 3'e aldık değil mi?
Evet.
40'tan aşağı düşmüyoruz artık. Devam. Şeridine dikkat et. Bak o gezdiriyor. Sen gezdirme. Hızlan biraz. Yaklaş buna. Sol sinyalini yak. Hızlan. Sol şeride geç.
Arkaya baktım.
Aynen baktık. Biraz daha gaz ver. Hızlanacaksın artık. Bunu geçmen için hızlanman lazım. Yine şeridini böyle ortala gezdirme. Yavaşladık. Kasis var çünkü değil mi?
Evet hocam.
Tamam. Geçiyorum tekrar gaza. Hızlan bakalım. Sol şeritten devam et. Kapat sinyalini şimdi. Birazdan bir daha yakacağız. Hızlan. Şeridine dikkat et. Şeridinden çıkma. Gözün yolda. Şeride odaklan. Tekrar sol sinyali yakıyoruz. Dur. Çektin ayağını gazdan. Debriyajı full bastık. Ada. Dönel kavşağa gireceğiz. Ada kavşağı. Sağa doğru gitme. Hafif fren dokun.
Yarım fren. Sağa gitmeyelim. Bak böyle kırıyoruz sola doğru. Freni bırakalım. Freni bırakalım. Şu dur yazan yere kadar getirelim aracımızı boşta. Yolu görüyoruz değil mi?
Evet, gördüm.
Duruyoruz. Alıyoruz bire. Hatta şimdi çıkabiliriz. Yürü bakalım yavaş yavaş. Ama o da buraya dönecek zaten. Kendi şeridine giriyorsun. Toparlamaya başla. Sağ şeride. Buraya sağ. Bu iki çizginin arasından devam. Atıyoruz hemen ikiye. Bastık debriyajı ikiye aldık. Birinci viteste fazla uzun süre gitmiyoruz. Hemen ikiye alıyoruz.
Hı hı.
Ha, sakin şimdi bir daha bir kasis var. Kasise de geldiğimizde yavaşlıyoruz tekrar. Bak burada debriyajlı gerek yok. Ayağın orada solda olsun. Hafif fren dokun. Otomatik vites araç gibi. Sadece fren, gaz. Tamam. Tekrar gaza geç. Çok sağa yanaşma bak. Levhanın dibine gitmeyelim.
Tamam.
Ortala yolu. Devam. Yolu böyle mümkün olduğunca ortalamaya çalışın bak. Ne sağa doğru gidin ne çizgiye doğru. Şeridimiz iki çizginin arasında gidiyoruz. Şimdi 3'e alalım Nur. Bas debriyajı full 3'e al. Gezdirmeden. Çok güzel. Aferin. İleride virajdan sonra sol şeride geçeceğiz. Eğimli yol caddesine gireceğiz. Tamam mı? Şimdi 2'ye alıyoruz. Basıyoruz debriyajı full 2'ye. Nereye gideceğiz? Aynı onun gibi sola.
Sola döneceğiz.
Evet. Sol sinyalimizi yakacağız. Değil mi? Yani onları kapatmayacağız yani. Yavaşla. Debriyaj şöyle arkasında. Şöyle biraz daha sal şöyle. Freni bırak biraz daha. Heh. Şurada durduk. Durunca ne yapıyoruz? Hemen 1'e.
Bir alacağız.
Durduk mu hemen birinci vites almamız lazım. <clears throat> Hadi bakalım yürü sen yavaş. Yürü. Takip et beni. Fazla hızlanma. Evet. Şimdi hızlanıyorsun. 2'ye alıyorsun artık. Şeridimize girdik. Şöyle bir bağıttır. Motor sesi duyalım. Evet. Atıyorsun 2'ye.
Boşa. Sonra da ikiye.
Tamam. Devam. Birinci sokaktan değil, ikinci sokaktan eğimli yol. Yokuş kalkış nasıl yapacağız onu anlatacağım bir daha sana.
Tamamdır.
Soldan. Tekrar sağ sinyalimizi yakıyoruz.
Köpek var hocam.
Debriyajı full bastık. Ayağımız frende, yavaşlayalım. Çünkü dönüş yapacağız.
Hı hı.
Bu aracın ne yapacağı belli değil. Freni bir daha bırak.
Evet.
Yavaş yavaş git. Hatta debriyajı da bırak şimdi. Sağa kırıyoruz. Dönüyoruz. Takip et aracı. Gaza fazla basma. Tamam. Toparladık. Şöyle solunda durabiliriz. Biraz gaz ver. Gaz ver biraz. Şöyle şu ortalayacağız böyle, tamam mı? Şimdi sağ sinyalini yak. Debriyajı full bas. Biraz daha yürü. Şurada yavaşça dur bakalım. Şimdi neler yapıyorduk? Önce debriyaj frenle bu duruyoruz. Alıyoruz 1'e.
Evet.
Sol sinyalimizi yakıyoruz. Freni bırakmadan hafif debriyajı salıyor. Titretiyoruz aracımızı.
Bu sesi duymamız lazım hocam.
Yani titret biraz. Sal, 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 sal. Freni salmadan debriyajı sal. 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 Ha, şimdi freni bırak. Freni bırak. Tamam, gaza geç. Hızlan. Bas gaza. Bas debriyajı 2'ye al. Tamam. Hızlan biraz daha. Hızlan. Sol sinyalin yanık değil mi? Bir al. Bire. Sonra solda kalmayalım hep yani. Sola kır. Çık yavaş yavaş. Devam et. Hı. Buradan koridordan gidiyoruz. Kamyoneti takip ediyoruz. Toparla. İki alıyoruz bak artık. Bir doldurdu hakkını. Heh. Tamam, devam. İleride bir virajımız var değil mi?
Hı hı.
Orada ne yapıyoruz virajda?
Biraz da sinyalimizi yakacağız hocam.
Aynen. Evet.
Güzergahımız hep böyle hocam.
Aynen, aynen. Sinyalimizi yakıyoruz. Ayağımızı gazdan çektik. Kendi halinde bırak aracı. Şu genişten alıyorsun. Hafiften gaz ver. Sola doğru kır. Kır, kır, kır. Heh. Sola doğru. Çok güzel. Toparladık. Kırdığın kadar düzeltiyorsun.
Hı hı.
Ne kadar yarım kırdın, yarım hemen eski haline getiriyorsun direksiyonu yani düz pozisyonu.
Virajımızı devam. Evet hocam. Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz şimdi. Burada bak yine kontrolsüz kavşağımız var Nur. Dur yazıyor.
Evet.
Her dur yazan yerde buraya gelmeden bir alıyoruz. Tamam mı? Fazla sağ yanaşma. Otları çöpleri değmeyelim. Bir al şimdi. Debriyajı full bas. Tamam, böyle git yavaş yavaş. Biraz daha yavaş. Daha fren dokun. Şimdi bak baktık yavaş yavaş. Ha, buradan gelen var, bekliyoruz bak, tamam mı?
Bekliyoruz hocam.
Ha. Tamam, o bize yol verdi. Debriyajı sal yavaşça. Gaz ver şimdi, tamam.
Teşekkür ederiz.
Bas gazı, hızlan, 2'ye al. At 2'ye hemen. 2'ye al. Tamam, devam ediyoruz böyle. Sağdan sağdan fazla sağ yanaşma şöyle. Bu şekilde. Biraz daha sola, değil mi? Çok sağ yanaşmayalım. Sonra aşağı düşeriz. Allah muhafaza. Freni gazdan çek. Kırmızı çizgiyi takip et. Evet, şimdi sağ viraja geldik değil mi?
Evet.
Devam ediyorsun. Aynı hızda devam et Nur. Devam et kızım. Devam et böyle. Aynı gazdan çek. Debriyajı gerek yok. Sağa doğru kır. Sağ kır, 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 kır. Heh. Sağa doğru kır. Biraz daha kır. Gaza geç şimdi. Gaza. Hızlan. Evet, toparladık. Güzel. Gidiyoruz bu şekilde. Düzelttik. Heh, devam. Sol sinyalini yak.
Devam et. Ada etrafından döneceğiz. Tamam mı? Bas debriyajı full. Dönüyoruz. Bak yeşilde yandı. Devam. Devam et. Bırak debriyajı. Sağ sinyalini yak. Devam. Sağa dönüyoruz. Tam yeşil denk geldik. Sağ şeride çık.
Evet.
Sağ şeride.
Çok şanslıyım hocam ben.
Hep bu sağ dönüşleri dardan yapacağım. Tamam mı?
Tamam.
Hızlanıyoruz şimdi. Zaten 2'deyiz. Gözümüz şeridimizde. Şeridimize dikkat edelim. Çizgileri terk etmeyelim. Bağırıyor bak. Gezdirmeden 3 al bak.
Önce boş, sonra 3.
Devam. Bak, biraz daha hızlanabiliriz. Yeşil yanıyor çünkü. Şu ışıklı kavşak levhasından itibaren sağ sinyalimizi yakıyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Sağ sinyalini yak, sağa döneceğiz. Vitesini 2'ye al. Hem debriyaj fren yap. Şeridine dikkat et. Şeritten çıkma. Yavaşla biraz. Sağa döneceğiz. Yavaşladık. Tamam, güzel. Düzelttik. Devam ediyoruz. Şimdi kendi şeridimize giriyoruz. Şöyle bir yavaş gidelim. Bak mesela yaya var. Ne yapacağı belli olmaz. Çok fazla gitme sonra. Şeridine git. O da çıktı zaten. Doğru gidelim. İleride uygun bir yerde duracağız. Devam et. Yavaş yavaş git. Şu otobüste yolcusunu indirsin, bindirsin. Yavaşla biraz. Debriyaj fren yap. O yolcuları indirdi mi yürür o. Zaten yürüdü. Fazla kamyon dikkat et. Heh.
Tamam.
Şimdi bir tık daha sağa doğru al. Tamam, yavaş yavaş gideceğiz. Bak o araya gireceğiz.
Tamam.
İyice yavaşla. Devam et. Debriyaj full basılı olsun. Tamam mı? Full bas debriyajı.
Aslında evet.
Ayağın frenle buraya gireceğiz.
Şuraya gireceğiz değil mi?
Aynen. Şimdi sağa doğru kır. Kır iyice. Kaldırıma yaklaş. Debriyajı hiç bırakma. Tam basılı tut. O gidiyor zaten kendi kendine. Eğim var ya.
Hı.
Sola kır. Lastiği değdirmeyelim. Şimdi bir daha düzelt. Düzelt bir daha bir buçuk tur. Yani biraz sal. Biraz daha sola kır. Şöyle sola. Tamamdır. Burada durduk. Debriyajı tam bas. Salma debriyajı.
Tamam.
Düzelt direksiyonu. İkisini basılı tut. Fren de bas. Direksiyon böyle zaten.
Tamam.
Al boşa. Bak, el freni direkt düğmeye basmadan. Stop et. Stop et. En son pedalları bırakacaksın. Stop et. Şimdi pedalları bırakabilirsin.
Bıraktım.
Bıraktın. Şunu ayaktan geri çek. Pedallar görünsün artık. Heh.
Evet.
Tamam. Güzel. Şimdi bu ikinci günümüz ve üçüncü dersimiz olabilir.
Daha ikinci günümüz, ben bir tık heyecanlandım.
Arkadaşlar dediğimiz gibi Nur arkadaşımızın bu ikinci günü.
Evet, sıfırdan öğreniyorum bir de hocam. Çok güzel anlatıyorsunuz.
Sıfırdı. Aynen arkadaşımız sıfırdı. Hele dün Dur kalk yaptık bir boş bir caddede.
Evet.
Bol bol dur kalk dur kalk. Önce istop etmeden aracı kaldırmasını öğrendik.
Evet, öğrendik hocam.
Takip mesafesini koruyarak dur kalklar yaptık bol bol. U dönüşleri yaptık derslerde. Şöyle 12. derste falan. 10. ve 12.
Böyle çok iyi anlatıyorsunuz hocam gerçekten.
derste.
Çok iyi anlıyorum.
Evet. Nur, şimdi mikrofon sende. Duygu ve düşüncelerini alalım.
Evet. Duygu ve düşüncelerim. Bir sürücü adayı olarak sıfırdan başladım. Önemli olan burada heyecan yapmamak arkadaşlar. Kafanızı direksiyonunuza, hocanıza odaklanmak, başka bir şeye yormamak, iyi dinlemek, heyecanınızı yenmek.
Arkadaşlar bu ara Nur arkadaşımızın takip edin. Onun da bir Instagram sayfamız var.
Evet, beni takip edin. Evet, bırakacağız aşağıya da.
Aşağıya açıklama kısmında, videomuzun açıklama kısmında Instagram adresimizi, hatta şimdi de söyleyebilirsin.
Evet. Evet. Nurlandin, iki tane U var arkadaşlar. Yine bırakırız biz.
Tamam.
Çok böyle eğlenceli bir insanım. Telefonumu şuraya kapattım. Hiç de duymuyorum. Hocamı dinliyorum sadece.
Evet, arkadaşımız neşeli maşallah.
Çok pozitif.
Pozitif bir kardeşimiz.
Evet.
İnşallah başarılı olacağız. Tek tek geçeceğiz.
İnşallah hocam tek de geç.
Nur'un daha önce teyze kızı vardı bizde.
Evet.
Duygu'yu da selam söylüyoruz buradan.
Duygu'ya da çok selam söylüyorum.
Ha?
Onun tavsiyesi üzerine tek de geçti.
Geldik.
Bizi de yönlendirdi.
İnşallah Nur da tekte geçecek.
İnşallah. Duygu'nun videosundan etkilendik. Tek de geçmesinden hocamızı tercih ettik.
Evet. Bu ara kanalımızı verdiğiniz destekten dolayı teşekkür ediyoruz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı kursumuza yazılmadan önce bol bol izleyin. Heyecanınızı da bir tık daha yenmiş olursunuz. Bu şekilde.
Tamamdır. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.